Burcu Subatan'dan büyük bir atak görüyoruz. Çok güçlü bir şekilde.
Ben Burcu Subatan, atletizm milli takım sporcusuyum. Bugün Sefamerve ile birlikte sizlere spor egzersizleri yaptıracağız. Haydi gelin hep birlikte başlayalım. Sefa Merve'nin değerli spor severleri, hep birlikte bugün spor yapıyoruz. Haydi gelin hep birlikte başlayalım. Evet, olduğumuz yerde koşuyoruz arkadaşlar. Sağ kolumuzu öne doğru çeviriyoruz. Kollarımızın ısınması gerekiyor tabii ki de. Şimdi geriye doğru. Evet, şimdi sol kolumdayım. Haydi çevir, çevir, çevir. Muhteşemsin. Şimdi geriye doğru. Önde birleştiriyoruz iki kollarımızı. Haydi. Şimdi geriye doğru. Nefes almayı unutmayalım arkadaşlar arada. Evet, rahatla. Şimdi bacaklarımızı geriyoruz. Sağ bacağımızın üzerine oturuyoruz ve sol bacağımıza doğru esniyorum. Şimdi tekrar yönümü çevirdim ve sağ bacağımın üzerine doğru gidiyorum. Esnet bacakları. Şimdi sol bacağımızın üzerine oturup sağ bacağımızın üzerine esniyoruz. Şimdi sağ bacağımın üzerine yönümü değiştirdim ve tekrar esniyorum. Evet, bacaklarımızı öne doğru, parmak ucumuzu, topuklarımızı birleştiriyoruz arkadaşlar. Tekrar öne doğru esniyoruz. Rahatla rahatla biraz. Evet, şu an birinci hareketimiz. Şınav pozisyonu aldım. Omuzlarıma dokunuyorum. Kalktım ve zıpladım. Çok güzel. Haydi. Omuzlarıma dokundum. Kalktım ve zıpladım. Tekrar. Omuzlarıma dokundum. Squat pozisyonu aldım ve yukarı sıçra. Evet, harika. Arada nefes almayı unutmayalım arkadaşlar. İkinci hareketimiz. Attım sol bacağımı geriye, çektim. At, çek yukarıya doğru bacağını. Evet, muhteşem. Muhteşemsiniz. Değiştiriyoruz bacağımızı. Evet, sağ bacağımı attım. Çektim. Çok iyi. Çok iyisiniz. Devam. Arkadaşlar bunları üçer set, onar tekrar şeklinde yapıyoruz. Şimdi üçüncü hareketimiz. Geldim, şınav pozisyonundayım. Aç bacağı, kapat, şınav. Aç bacağı, kapat, şınav. Aç bacağı, kapat, şınav. Hem burada bacaklarımızı hem yine omuzlarımızı kuvvetlendirmek için çok güzel bir spor egzersizlerimizden bir tanesi bu. Dördüncü hareketimiz squat'tan yukarı sıçrama. Otur, tam kalçaya oturmanız gerekiyor burada. Oturduktan sonra yukarıya bütün gücünüzle zıplayın. Evet, harika gidiyorsun. Arada nefes almayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum.